on dördüncü soru. Which of the following cannot be your expression? Takip edenlerin hangisi olamaz? Sizin ifadeniz olamaz. Ee, bir bakalım. İşte can you put me through to Katie please? Beni e, Katie'ye bağlar mısın lütfen? İşte mesaj bırakmak ister misiniz? Could you connect me to Katie please? Beni, bu ikisi aynı gibi. Beni Katie'ye bağlar mısınız? Demek ki o zaman A ve C gitti. May I speak to Katie please? Katie ile konuşabilir miyim lütfen? Sanki A, C, D aynı gibi, cevap B gibi düşünüyoruz. Şurayı da okursak. Suppose that e, varsayın ki arkadaşınızı arıyorsunuz ofiste. Ofisinden arıyorsunuz onu. You call your friend at her office. Her secretary answers the phone. Sekreteri cevap veriyor telefona. And you say, ve siz diyorsunuz neyi? You want to talk, konuşmak istediğinizi. To your friend Katie. Katie ile konuşmak istediğinizi söylüyorsunuz. Hmm, bir dakika arkadaşlar. Ha, zaten olamaz diyor arkadaşlar. Katie ile konuşmak istiyorsak şu A'yı da C'yi de D'yi de söyleyebiliriz. Hatta en güzeli may I speak to Katie please? Ya da A da olabilir, C de olabilir. Beni Katie'ye bağlar mısınız? Bu ikisi zaten aynı hemen hemen. E, could daha kibar olanı. Ama burada would you like to leave a message diyemeyiz yani. Katie ile konuşmak isteyen biziz. O zaman bunu söyleyemeyiz. This cannot be our expression. Bu bizim ifademiz olamaz. O zaman fourteen is B diyoruz ve on beşinci soruya geçiyoruz. Yine bir tarif var, recipe var. Ee, soruya diyor recipe, aşağıdaki recipe'ye göre cevap verin. Şimdi recipe'yi okumayacağım. Herhalde bir çorba yapımı. Ee, diyor ki which tool is not used? Hangi alet kullanılmamış in the recipe? Recipe'de hangisi kullanılmamış? Şimdi bunu araştıracağım. O zaman biraz recipe'yi okuyayım arkadaşlar. Ingredients var. Ingredients işte tablespoon geçmiş hemen. Demek ki o kullanılacak. Yani bir bakalım. Process, işlem. Firstly, ilk olarak peel five tomatoes, beş domates e, soy. Onları grate yap, rendele. Bir kere şurada hemen bir grater'ı görmüştüm arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Tablespoon'da ingredients bile vardı. Bu da var. Muhtemelen tencerede olacak arkadaşlar. Demek ki bu olacak. Burada strainer gibi bir şeydi. Du durulayıcı. Demek ki strainer olmayacak ama bir bakalım işte. Hemen burada iki tane tablespoon of oil diyor, ısıt diyor işte. Yine tablespoon'dan bahsediyor.
Bir tane diyor yemek kaşığı unu diyor geniş bir tencereye koy diyor. İşte tenceremiz de geldi. iki dakika kadar diyor. Ondan sonra artık okumaya bile gerek yok arkadaşlar. Hepsini bulmuş olduk yani. Pot geçiyor, tablespoon geçiyor, yemek kaşığı geçiyor ve grater geçiyor. Ama burada strainer yok. Zaten bu bir çorba yapımı. Cevap da arkadaşlar C olacak. sixteen ama on beşi yazmamışız. Sonunda bir yazalım. sixteen is C. Pardon, bu on beşmiş zaten. sixteen is C. Pardon, fifteen is C. Ve on altıya bakalım. on altıda yine bir davet, telefon konuşması gibi bir şey var. Laura and İrem speaking at language course. Hayır, bir dil kursunda konuşuyorlar. According to the conversation. Konuşmaya göre ne olacak? Scott's relative will visit them at the weekend. Scott'ın akrabası ziyaret edecek onları hafta sonunda. İrem is engaged on Saturday. Cumartesi günü İrem engaged, meşgul. Laura doesn't suggest, teklif etmiyor Scott'a to watch the film, film izlemeyi teklif etmiyor. İrem has an excuse, İrem'in bir mazereti var. O zaman biraz okumak zorundayım sanki. Şey, sen cumartesi günü meşgul müsün diyor İrem'e. O da hayır, pek hiç değil. Yani tamamen müsaitim. Niçin sordun? Ee, harika bir işte sci-fi filmi var diyor bu sinemada, Star sinemasında. Beraber izlemeyi ister misin? Ha, kulağa harika geliyor. Niçin olmasın? Ya sen Scott diyor. Çok isterdim fakat diyor teyzemi ya da halamı havalimanından I have to take, benim al- almak zorundayım. O will stay, kalacak diyor bizimle hafta sonunda. Anlıyorum diyor. Ee, sana recommend, advice gibi tavsiye ediyorum. Ee, çokça tavsiye ediyorum. You watch it diyor. O zaman Scott gelemiyor. Aynı zamanda A doğru. Scott'ın akrabası ziyaret edecek onları at the weekend. Şimdi tam kontrol ediyorum arkadaşlar. Çünkü weekend, weekday bazen sorun oluyor. Weekday hafta içi, weekend hafta sonu. Evet. Hafta sonu akrabası gelecek. Bakın İrem meşgul değil. Gelecek yani. Laura Scott'a da soruyor. Sormuyor değil. İrem'in mazereti yok. Zaten geliyor. Cevap A. sixteen is A. seventeen. Şimdi arkadaşlar önceden ben bu soruyu yaptım. Belki cevap anahtarında da yanlışlığı vardı. Ve doğru cevabı aslında bulamadım. Beraber bir bakalım. Siz belki doğru cevabı bulabilirsiniz. Yine de bir çözelim. Şimdi baştan bir çözeyim yani. Şimdi hiç cevabı da hatırlamıyorum. yüz tane işte yetişkin var Türkiye'de. Bir survey cevapladılar soruları. Bir survey'in pardon.
hakkında, e, yetişkinlerin düşündükleri hakkında, gençler hakkında düşündükleri hakkında bir anketi cevapladılar. İşte burada sorular sormuşlar. Learning about their history and tradition, tarihlerini ve geleneklerini öğreniyor mu gençler? İşte no diyenler, yes diyenler, bunlar yetişkinlerin cevapları gençler hakkında. Şey, adil davranıyorlar mı? Yetişkinleri, gençler adil davranıyor mu? Yetişkinler cevap vermiş, no demiş, yes demiş. Kurallara uyuyorlar mı? No diyor bakın da çoğu. Gerçekçi oluyorlar mı? No demişler yine çoğu. Saygılı oluyorlar mı? Elderly, yaşlı akrabalarına yine no demişler. İşte yarısından fazlası. Bir seçenekleri okuyalım. Yine most of the çoğu demek, less daha az demek, more daha fazla demek. Bunları hatırlamamız, bilmemiz gereken kelimeler bunlar. Most of the adults, yetişkinlerin çoğu düşünüyorlar. Neyi? Ki şunu, gençler ilgileniyorlar tarihle ve gelenekleriyle çok fazla. Hayır, böyle düşünmüyorlar yani. Bu yanlış. Ee, hangisi yanlıştır diyoruz cevaplara göre. Yetişkinlerin çoğu gençlerin tarihleri ve gelenekleri geleneklerle ilgilendiğini düşünüyorlar. O zaman A mı oluyor arkadaşlar? İlgilendiklerini düşünüyorlar. Bu ise yanlış yani. O zaman on yediye A diyebiliriz mesela. Şimdi devam edeyim ben kafam karışıyorsa diye. Ee, yarısından daha azı yetişkinlerin şunu düşünüyorlar. Gençler daha az şey, e, gençler gerçekçi. Yetişkinlerin yarısından azı gençlerin gerçekçi olduğunu düşünüyor. Şimdi bakalım gerçekçi olmaya. Evet, yetişkinlerin yarısından azı gençlerin gerçekçi olduğunu düşünüyor. Bakın çoğu da gerçekçi değil diyor. O zaman bu doğru. Bir tane yanlış, bir tane doğru buldum. Ee, yetişkinlerin yarısından çoğu, yani şu ellisinden çoğu şunu düşünüyorlar ki, neyi düşünüyorlar? Gençlerin kurallara uymadığını düşünüyorlar. They think that, düşünüyorlar ki, neyi düşünüyorlar? Gençlerin kurallara uymadıklarını düşünüyorlar. Kurallara uymayı bulalım. Yarısı, yarısından fazlası. Bakın yarısından fazlası evet kurallara uymadıklarını düşünüyorlar. O zaman bu da doğru buldum. Şunu da doğru buldum. Bakalım most of the adults, genç yetişkinlerin çoğu düşünüyor. Neyi düşünüyor? Gençlerin they respect to the elderly relatives. Yaşlı akrabalara e, saygı gösterdiklerini düşünüyorlar. Ne, neyi? E, yetişkinlerin çoğu gençlerin saygılı olduğunu düşünüyor. Ama bakarsak arkadaşlar yetişkinlerin çoğu no diyor. They, they are not respectful to the elderly relatives. O zaman bunu da yanlış buldum.
Şuna bir daha bakalım. Bunu da yanlış demiştik. Most of the adults düş düşünüyorlar. Teenagers, teenagers are interested. Bu da yanlış buldum. Bunu da yanlış buldum. Bu on yedinci soruyu izninizle atlamak istiyorum yani. Bunun cevabını aslında bakmıştım. B diye düşünüyorum. Bir cevap bakalım. on yedi B diyor arkadaşlar. Yani yanlış olan bu diyor. Cevap B demişler. Yetişkinlerin yarısından azı gençlerin realistik olduğunu düşünüyor. Bakıyorum. Being realistic. Yetişkinlerin yarısından azı, evet, yarısından azı onların realistik olduğunu düşünüyor. Aslında doğru. Belki de cevap yanlıştır arkadaşlar. Bunu atlayacağım. Ben bunun ve bunun A ve D'nin yanlış olduğunu buldum zaten. Bu soruyu bu şekilde yapamadık yani. Her soruyu da yapacağız diye bir şey yok ya da belki de soru yanlış arkadaşlar. on sekizinci soruya geçelim. Yine bir konuşma var. Ee, hangisi diyor tamamlamaz diyor konuşmayı. İşte ne kadar, how often, internet ne kadar sıklıkla kullanıyorsun? İşte her, I usually use the internet every day. Her gün genellikle kullanıyorum. Bir soru sormuş. Assignment yani ödev, görev gibi. Ee, işte ödevlerimi araştırmak için, arkadaşlarımla chat yapmak için, bana gelen uyarıları, e-mailleri bakmak için gibi ve de alışveriş yapmak için kullanıyorum diyor. Hangisi tamamlamaz diyeceğiz. Burada bazı kelimeler var. Mesela purpose amaç demek. Ne? Burada yine aim amaç anlamında. Reason neden anlamında. Hangisi tamamlamaz diye bakacağız. Mesela for what purpose? Ne amaçla interneti kullanıyorsun? Burada açıklamış zaten. Demek ki bu olabilir. Tell me your aim. Bana amacını söyle. İnterneti kullanmaya, kullanmak için olan amacını söyle. Bu to burada için gibi. Yani bunu da söylemiş zaten. Yine işte ödev yapmak için, sohbet etmek için vesaire vesaire. What's your reason? Senin diyor nedenin ne? İnterneti kullanmaktaki. Yine bu burada sorulabilir. Cevap doğru yani. Ama D'de insanlar niçin interneti kullanır? Ama burada bireysel bir cevap veriyor. Ben böyle yapıyorum, böyle yapıyorum diye. on sekizinci sorunun cevabı da arkadaşlar D. on yedi cevaplardan bakmıştık B diye, onu çözememiştik. on sekiz ise D diye şey yapıyoruz.
Cevaplıyoruz. Yine basit bir konuşma. Hangisi diyor konuşmayı tamamlar diyor. How often, ne kadar sıklıkla sinemaya gidiyorsun? To be honest, dürüst olmak gerekirse, dürüst olmak gerekirse I don't miss any plays. Burada arkadaşlar play kelimesi önemli. Play oynamak ve de bir anlamı da tiyatro oyunu anlamına geliyor. Hatta play the guitar deyince gitar çalmak, çalmak anlamına da geliyor. Burada tiyatro oyunu anlamında I don't miss any plays. Ben hiç kaçırmam oyunları, tiyatro oyunları diyor. Yani genellikle sinemaya giderim. O zaman burada beklediğim bir şey değil. Tiyatro ile ilgili bir şey bekliyorum. Bakın ben diyor keen on, yani interested in gibi. Ben filmlerden hoşlanıyorum. O yüzden daima giderim. Ben filmleri sevmiyorum fakat I am fond of. Beğeniyorum, hoşlanıyorum. Tiyatrodan hoşlanıyorum. Bu do- doğru cevap yani. Burada da ben filmlere katlanamıyorum diyor. Aslında bakın şu da güzel. Doğru olmak gerekirse ben filmlere katlanamıyorum. Hiç tiyatro oyunlarını da kaçırmam. Bu da olabilir ama bu daha güzel bir seçenek. Ben filmleri sevmiyorum. Tiyatrodan hoşlanıyorum. Hiçbir tiyatro oyununu kaçırmam gibi. on dokuzu C yapsak daha doğru olur. Evet. Aslında ben bu soruları tabii ki daha önceden çözdüm ve kontrol ettiğimde bir tek on yedinci soruyu yanlış yaptığımızı görmüştüm. Tekrar on yedinci soruya bakınca yine bir çözüm bulamadık. Belki de soruda bir şey var. Buradan bakınca bir D, iki D, üç C, dört A, beş D, altı B, yedi D, sekiz D, dokuz C, on C, on bir C, on iki D, on üç A, on dört B, on beş C, on altı A, on yedi atladığımız soru diyelim B, on sekiz D, on dokuz C. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.